Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olanlara ben de gayet iyiyim. Ve bugünkü açılımla karşınızdayım. Bugünkü açılımın konusu tamam mı, devam mı? Aklımızdaki kişiyle ilişkimiz bitti mi yoksa devam edecek mi? Edecekse nasıl devam edecek? Ve kolektife adadığım bir video olup anda şifa enerjisinin çalışmasına niyet ediyorum. Niyetlerimi daha öncesinde ben aldım. Şimdi kartlarımı ben bir müddet karıştırayım. Siz lütfen odaklanın. Deste seçmeli yapacağım bunda. Tamam mıyız? Devam mıyız? Aklımızdaki kişiyle. Devamsak nasıl devamız? Nasıl devam edeceğiz? Aa, yalnız ikinci deste bir sertlik, bir ketumluk. Adeta deste beni karıştırma diyor. Evet. Merak ettim, baktım. Açılımda gelirse söyleyeceğim o kart. Evet, hazırız. Şimdi birinci destemi oluşturayım. Ortadan da almak istiyorum. Evet, birinci deste hazır. Biraz şöyle bir düzeltelim.
Deniz kabuğu koyalım. Birinci desteme bunu koyalım. İkinci desteğe de bunu koyalım. Tamam mıyız? Devam mıyız? Bir tane fazla gelmek istedi. Alacağım. İlk başta konuşmak istemedi herhalde. Sonradan da fikrini değiştirdi bu deste. Bunu da almak istiyorum. Hissiyatım o yönde gelişti. O yüzden buraya birer, birer tane fazla aldım. Hem duyguda hem de Osho'da. Evet, şimdi şöyle bir toparlayalım. Bu ikinci destemiz. Göstereceğim şimdi yakından. <laughs> Şöyle dursun. Evet. Bu birinci destemiz. Birinci desteme şu deniz kabuğunu koyacağım. İkinci desteme bunu koyacağım. Bir müddet bekliyorum. Siz odaklanmaya çalışın. Tamam mıyız? Devam mıyız? Devamsak nasıl devamız? Yeterli gelmediyse durdurabilirsiniz bu esnada. Ben şöyle ikinci destemi ahiret ikinci destemi kenara alıyorum. Birinci destem hoş geldin ve bakıyoruz.
Görünüyor. Şöyle yapacağım. Bunları da böyle seçeyim. Şimdi birinci destemizde tamam mıyız, devam mıyız dediğimiz aklımızdaki kişiler ne düşünüyormuş, ne yapacakmış? Şimdi okumamıza başlıyoruz. İlişkide bir e, ilerletme söz konusuymuş. Yani bir ilan etme, bir e, üst safhaya atlatmak, bir e, sevgiliyken nişanlılık olabilir, nişanlıyken evlenme mevzu bahis olabilir. Fakat bu durumda bir alma verme dengesizliği söz konusu olmuş. Aklınızdaki kişi size beklediğiniz şekilde maalesef yaklaşmamış. İstediğinizi tam olarak size verememiş. Siz e, atıyorum çiçek böcek e, güzel şeyler beklerken maalesef e, çok daha e, kötü manada veya hiçbir şey alamamışsınız. Aldığınız şey kötü bir tutum, kötü bir davranış olabilir. Hiç beklemediğiniz yahut da e, ya bu bana yapılır mı e, ya da neden bana bunu yaptı dediğiniz bir şeyle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Yahut da hiçbir şey, hiçbir bir beklentinizi karşılayacak ya da kötü manada bir şeyden ziyade hiçbir şey vermeyen bir kişiden bahsediyoruz. Dolayısıyla siz ilişkide biraz uzaklaşma yoluna gitmişsiniz. Kafanızda başka hayaller varmış, başka istekler varmış. E, alma verme dengesizliğinden ötürü, tam olarak istediğinizi alamamanızdan ötürü bir artık gidiş sergilemişsiniz. Bu zihnen de olabilir, fiziken de olabilir. Kolektife baktığımız için bireysel bir okuma değildir. Ve e, daha sonra aklınızdaki kişi çok ciddi anlamda bir üzüntü, bir kalp kırıklığı, bir neye uğramışlık, bir e, korku yaşamış. Sizin gidişinizle ciddi anlamda bir hayal kırıklığı yaşamış. Ve e, çok kalbi acımış. Çok sarsılmış bu durumda. Acıyla e, çok canı yanmış. Ve uykusuz geceler geçirmiş. E, ne olduğuma gel- gelmiş sonuç. Ya ben ne yaptım? Ya ben ne, ne oldu? Nasıl oldu bu ilişkide de ben onun gitmesini gözlemledim. Ve şu an neden bu vaziyetteyim? Neden şu anda acı içindeyim?
Diyen bir kişi olmuş. Ama bu e, ilişkide bu alma verme dengesizliği sizi çok yormuş. Aşırı yormuş. Ve gitmek mecburiyetinde kalmışsınız. Ya mental olarak gittiniz, ya kalbiniz kırıldı bir şekilde uzaklaştınız ya da fiziki olarak gerçekten yollarınızı ayırdınız. Bilemeyeceğim, hikayenize göre algılayabilirsiniz. Aynı zamanda siz ee, bu kişiden şefkat, sevgi, ilgi beklerken hiç açıkçası dediğim gibi istemediğiniz başka bir e, durumla karşı karşıya kaldınız. Ciddi anlamda çok hayal kırıklığı yaşamışsınız. Çok yüreğiniz e, kırılmış, üzülmüş, canınız çok yanmış. Oysa ki siz ona çok büyük şefkat duygusuyla yaklaşmışsınız. Çok masum enerjilerde yaklaşmışsınız. Adeta anne sevgisiyle, anne şefkatiyle yaklaşmışsınız. Ama beklentinizde hiç e, maalesef duygusal olarak beklentinizde hiç istediğinizi alamamışsınız. Bu kişi ciddi anlamda size karşı e, çok haksızlığa sebep olmuş. Yani e, vermesi gereken, durması gereken yerde durmamış, vermesi gereken şeyi vermemiş, söylemesi gereken yerde hiçbir şey dememiş. Bildiğiniz yani e, o kadar teraziyi bozmuş ki, o kadar adalet terazisini, ilişki terazisini bozmuş ki ama daha sonra sizin gitmenizle ve yandım tutuştuma dönmüş. Ve ben onu seviyordum. Neden e, çekip gitti ki? Ya dönmüş olay. Size karşı çok büyük arzusu, tutkusu var. Söz konusu bir değnek kralıyla gelmiş zaten bu kişi. Ama sizi kazanmak için gittiğiniz noktada, sizi kaybettiği noktada, sizin kalbinizi kırdığı noktada sizi kazanmak için bir girişimde bulunacak. Bunun için şu anda bir e, inzivaya çekilmiş düşünüyor. Ben ne yapabilirim? Ben nasıl onun karşısına çıkabilirim? Ben nasıl onu geri döndürebilirim? Ben onu nasıl vazgeçtirebilirim bu durumdan? Gittiği yerden nasıl döndürebilirim? Kalbini kırdıysam nasıl gönlünü alabilirim? Diye bir düşünme enerjisinde şu vakit. Ve size karşı e, ciddi anlamda yüreğinde bitmeyen arzu, tutkusu, sevgisi söz konusu. Dünya planında e, herkesi silebilecek ama sadece sizi silemeyecek bir kişi bu. Ve ailesiyle alakalı da biraz e, sanki problemler, sıkıntılar yaşadığını ben öngörüyorum. E, ama bu siniri içinde patlıyor. Sanki e, bu e, durumda ailesi tarafından da suçlandığını ya da yakın çevresi tarafından da suçlandığını gözlemliyorum kartlarda.
Ha, ailesi sizi biliyorsa bu konuda kafasına kakıyor. Ama yakın arkadaşları tarafından ya da başka bir üçüncü kişiler tarafından gidişiniz biliniyorsa e, yine de e, bu kişiye e, bu şekilde bir baskı uygulanıyor şu anda. Ya sen ne yaptın da bu kişiyi kaçırttın? Ya sen neyi beceremedin de bu ilişkiyi yürütemedin? Hani problem direkt sende. Bunu hepimiz biliyoruz. Giden kişinin suçu yok diye e, yorumlandırılıyor bu konu, bu eylem ve bu duruş, duruşunuz. Ve bu yüzden çok öfkeli kendine. Aşırı öfkeli, pişmanlık enerjileri çalıştırıyor. Sizinle ciddi anlamda bir yeni başlangıç yapmak istiyor ve bu başlangıçta masumane enerjilerde herhangi bir art niyet gözetmeksizin sıfırdan bir e, sayfa açalım ve bu sayfanın içerisinde benim sana e, kıymet vereceğim bir e, zaman dilimine artık adım atalım. Biz geçmiş kötü döngülerimizden çıkalım ve yeni masumane enerjilere adım atalım diyen bir kişi var. Sizinle e, ciddi anlamda bir e, kafasında bir yolculuk, bir e, seyahat, e, bir tatil planı olabilir. E, size böyle bir konuyla gelebilir. Ya hani e, bir baş başa bir tatile gidelim ya da bir yolculuğa çıkalım ya da bir şurayı ziyaret edelim gibi bir e, ama ben e, daha ziyade bir tatil olduğunu düşünmekteyim. Buradaki imajinede, buradaki resimde e, bir bavul toplanmıştır ve sanki böyle e, begonviller var kapının etrafında. Böyle yazlık bir yere sanki ya da e, yazlık bir mekan mekan olarak addedilebilecek e, sakin e, bir yere gideceksiniz gibi ben hissediyorum. Tabii siz de kabul <laughs> ederseniz. Böyle bir durumla geleceğine inanıyorum. Çünkü olaylar kartında çıkmış. Bunu planlamış, bunu düşünmüş ve size o şekilde gelmiş. Biz bu durumu bu yolculukla e, sıfırdan bir başlangıç yaparak telafi edelim ve bundan sonraki durumda da artık ben e, bu konuda ne yapmam gerektiğini çok iyi anlıyorum. Bunu artık kafam benim dank etti. Ön sezilerim de kuvvetlendi. E, artık e, sen senin beklentini de ben anladım. Artık e, senin ne istediğini de anlıyorum. Ne şekilde sana gelmem gerektiğini de anlıyorum. Ve bütün bu öngörülere sahibim. E, sana gerektiğini, sana gereken her şeyi vereceğim diyen e, bir kişiden bahsediyoruz. Çok güzel çıkmış. Özellikle şu yolculuk kartı çok hoşuma gitti. Yani e, tabii ki yeni başlangıçlar da çok hoş ama bu yolculuk kartı sanki e, sizin gönlünüzü alabileceği tek seçenek gibi gözlemledim ben. İnşallah şifa olmuştur. İkinci desteme geçiyorum. Yani burada ilişkide ne gördük? Ee, devam olarak gördük. Yani e, aklınızdaki kişide bir şeyler bitmemiş, aksine daha güzel şekilde size gelmeyi planlayan e, ve e, artı olarak da bir organizasyon düzenleyen, bir tatil planı düzenleyen bir aklımızdaki kişi mevcut.
Evet. Şimdi ikinci desteme geçiyorum. Hoş geldin. İkinci destemiz. Evet, burada da eyvah gidişler. Bakalım ne çıkacak. Burada zaten bir keskin enerjiler olduğunu ben hissetmiştim. Bakalım bakalım. Evet. Şimdi ikinci destemize gelecek olursak. Burada da bir gidiş söz konusu. Ee, bu gidişi yaratan kişi gene aklınızdaki kişi gözüküyor. İçindeki kararsızlık, içindeki çatışma sizi mevcut koşullarınızdan memnun olmayarak gitmeye zorlamış. Akabinde de size karşı çok büyük bir özlem enerjisi çalıştırmış bu aklınızdaki kişi. Ve daha sonrasında e, ne yaptığıyla alakalı bir e, koruma durumuna geçmiş. Yani bu benim elimde değildi. Ben e, yapacağım bir şey yoktu. Benim vereceklerim bu kadardı diyen bir böyle ketum, sert bir aklımızdaki kişi var burada. Zaten destenin, e, desteği karıştırırken de ben e, hissiyatını almıştım. E, ben zaten çaresizim. Ben zaten bu durumu kontrol altına alamıyorum. Mevcut şartlarım sana bu kadar diyen bir kişiden bahsediyoruz. Ha bu bunun için, bu kişi için siz hep sabır enerjisi çalıştırmışsınız. Hep bir zamana yaymışsınız. Ha oldu ha olacak, ha iyileşti ha iyileşecek, ha e, tamamlandık ha tamamlanacağız diye. Fakat bu kişi hep e, ya ben böyleyim, beni kabul ediyorsan böyle et gibi bir zihniyette size sanki yaklaşmış. Ve e, bazı şeyleri zamana yaymış. Erteleme enerjilerine geçirmiş. Sanki çözülemeyen bir şey varmış da aranızda. Bu durumu zamana yayarak e, ama hiçbir şekilde müdahale etmeyerek çözülebileceğini düşünmüş. Çözülebileceğine inanmış. Ya da öyle işine gelmiş. Ve e, dediğim gibi bu durumla alakalı bazı şeyleri sizin gidişinizde kontrol edememiş. İşte e, mevcut şartlarını da doğru sunamamış. Ama ona sorsanız benim şartlarım zaten böyleydi. Hala hazırda da e, bir üst aşamaya geçebilecek bir yapıda ben değilim. Şartlarım böyle. Kabul ediyorsan ne ala, kabul etmiyorsan sen bilirsin de getirmiş bu kişi. Ha, bunu söylemiş olabilir veyahut davranışlarıyla size bunu göstermiş olabilir. Ee, ve Daha sonrasında, gitmeniz sonrasında e, ya ben evet e, bu duruma sinirlenmiş, aşırı sinirlenmiş. Siz şöyle bir şeyleri yansıtmış olabilirsiniz. Ben mutluyum. Ben senden gittiğim için de mutluyum. Hani şey derler ya böyle yani e, bir şeye nokta nokta sürdürmemek diye. E, kendinize nokta noktayı sürdürmemişsiniz. E, burada hiç istifinizi bozmayan, hiç böyle e, kendin, kendinizden ödün vermeyen bir tavır sergilemişsiniz. Ben mutluyum zaten. Ben eğlen, eğlence ortamın, ortamlarındayım. E, gayet de keyifliyim. Ben senden gittim diye ben perperişan olacağımı mı zannettin? Gibi bir duruş sergilemişsiniz. Ve bu duruşunuz e, aşırı şekilde o kişiyi çok sinirlendirmiş. Çok sinirlendirmiş. Ve e, açıkçası sizin mutlu olmanız ona daha çok koymuş diyebilirim. Daha çok canını yakmış ve çok gerçekten asabileştirmiş o kişiyi. Daha sonrasında kafasında bir şeyler dank etmiş aklınızdaki kişinin. Demiş ki biz mutluyduk ya. Hani niye böyle bir şeyler oldu ki? Biz gayet de güzel eğleniyorduk. Biz gayet de güzel eğleniyorduk. Bizim sorunumuz yoktu. O da bana kendini adamıştı. Ben de ona sevgimi göstermiştim ama bir şeyler sanki tam olarak e, sizin istediğiniz gibi olmamış. Ama onun penceresinden sanki her şey tam tam tamınaymış gibi gözlemlemiş. Ve dediğim gibi kafasına bir şeyler dank ettikten sonra ya ben e, bu durumla alakalı bir şeyler yapmalıyım. Ben ona sevgimi daha fazla göstermeliyim. Belki daha öncesinde göstermemiş olabilirim. Ona yaptıklarımı, e, yani size için söylüyor. E, sizin için yaptıklarını bir kez daha böyle bir film şeridi gibi sizin gözünüzün önünden e, söyleyerek veya geçirerek veya aktararak bir şekilde yaşadığınız durumları veya e, yaşayabileceğiniz durumları size aksettirmeye çalışacak. Sizi bu şekilde e, kazanmaya çalışacak. Çünkü şu anda siz siz çok ama çok üzgün ve çok sinirli ve e, aslında sinirinin altında yatan ciddi anlamda bir hüzün ve mutsuzluk. Şu anda sanki her şeyini kaybetmiş, dünyası başına yıkılmış bir insandan bahsediyoruz. Ha, size öyle gösteriyor göstermiyor olabilir. Size güçlü gösterdiğini ben düşünüyorum. Zaten kılıç kralı olarak gelmiş. Kılıç kralı olarak gelmiş. Fakat ki bu sertliğinin, bu ketumluğunun, bu dik duruşunun altında perperişan bir insan yatıyor.
Ve e, artık bu raddeden sonra ben e, bazı şeyleri düşüneceğim. Bazı konularda karar alacağım. Bu alacağım kararlarda da artık sensiz olmak istemiyorum. Sana sevgimi daha önce gösteremediysem daha iyi şekilde gösterme kararına gidecek ve bu şekilde bir eyleme geçecek olan bir kişiden bahsediyoruz. Size karşı kendini adayacak. Ve ben hani e, gelecek kapınıza ya da karşınıza, bak işte ben bunları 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 senin için yapmayı planlıyorum. Bu kadar güzel bir hayat planında seninle olmak istiyorum. Kendimi değiştirdim. Kendimi dönüştürdüm. Artık eski benle karşılaşmayacaksın. Sensiz olduğum zamanlar bana çok şey kattı. Benim kafamı bildiğin böyle duvarlara vurmama sebep oldu ve aklımı başıma getirmeme sebep oldu. Ha, bu içimdeki e, kararlılığı sana göstereceğim. Şu anda düşündüğüm, planladığım çok güzel şeyler var. Kendimde de değiştireceğim çok güzel şeyler var. Bunları, bunları, bunları değiştireceğim. Ve bu e, memnuniyetsiz e, gördüğün e, ilişkiyi çok farklı bir şekilde dönüşüme uğratacağım. Çok daha iyi bir şekilde dönüşüme geçireceğim. Ve aynı zamanda sizinle alakalı da e, güzel bir planlamalar yapmakta. E, bir konser olabilir, bir müzikli e, ortam olabilir. Gece ortamı olabilir, gündüz e, müzik, müzik çalan, canlı müzik çalan bir yer olabilir. Aynı zamanda huzur bulacağınız e, ve e, ilişkinizde biraz daha e, böyle iyi vakitler geçireceğiniz yer, mekan, olaylara sizi götürebilir. Daha ziyade ben böyle şey gibi algıladım. İşte e, sahil kenarı olabilir, e, müzikli bir yer olabilir. E, ve bu konuda gerçekten size e, çok değiştiğini ispatlayacak, çok geliştiğini ispatlayacak ve e, bu konuda da kararlılığını gösterecek olan bir kişiden bahsediyoruz. İnşallah bu durum sizi tatmin eder. E, benim böyle sanki içime sinmeyen bir durum oldu burada. Niye diyeceksiniz? Şimdi birinci destede çok daha güzel şeyler vardı. Evet, burada da güzel şeyler var ama e, burada daha böyle bir kaotik durum var ya. Hani hissiyatım o yönde. Birinci desteden özür dileyerek ben bu desteye bir şifa kartı çekmek istiyorum. Ee, Aklınızdaki kişi size bu yaratıcı fikirlerle, bu güzel olaylarla, bu gezmeler tozmalarla geldiği vakit siz ne yapmalısınız dediğimde kart kendini fırlattı. Dinarların yedilisi. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Artık ertelememeniz gereken bir durum sergilemeniz gerekiyormuş. Yani eğer ertelerseniz e, ilişkinizde biraz daha çatlakların oluşacağını, biraz daha ilerleyen dönemde belki de artık geri döndüremez bir yola gireceğinizi söylemekte sistem. E, size eğer tabii ki arzu ediyorsanız, istiyorsanız bu kişiyi e, daha fazla bekletmeyin ve size samimi duygularla geldiği zaman siz de e, lütfen gerekli olan cevabınızı verin diyor sistem. Ama e, ben bu kişinin gerçekten kendinde çok ciddi şeyler dönüştürdüğüne inanıyorum. E, şunu da sormak istiyorum. Bu kişiyle alakalı sizi bekleyen olası gelecek nedir? Pir ve değneklerin dokuzlusu geldi. Bir bilgi her iki dünya içinde rahmettir. Siz bu kişinin e, öğretmeni olmuşsunuz. Bunu eğiterek, buna öğreterek, buna bir hayat planı vermek için karşısına çıkmışsınız. Yani e, onun partneri, dünya planındaki öğretici partneri sizsiniz. O yüzden bu durum gerekliymiş, bu e, gidişiniz. Daha sonrasında onun size gelmesi gerektiği bir e, yazılmış bir döngüden bahsediyoruz. Ve değneklerin dokuzlusuyla da Hindistan'ın rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani siz e, bu kişiyi e, bu bilince getirebilmeniz için bu durumları yaşatmanız gerekiyormuş. Yani onu bu raddeye çekmeniz gerekiyormuş. Ha, acı vererek, sinirlendirerek yahut da ne yaptıysanız, her ne yaptıysanız onu yaparak bu raddeye getirmeniz gerekiyormuş. Bu gerekli olan bir döngüymüş dediğim gibi. Hayat planınızda yazılı bir durummuş. Ama duygularında samimi olan bir kişiden ben e, görüyorum. Bir kart daha çekmek istiyorum. Sizi bu kişiyle alakalı olası gelecekte ne bekliyor? Kılıçların onlusu. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Yani çok acı çekmişsiniz ama bu artık acılarınız tükenmiş, bitmiş. Ee, Rabbimin izniyle artık çok güzel bir döngüye geçeceğini söylüyor. Hem o kişi tarafından hem sizin tarafınızdan. Çünkü kılıçların onlusu artık tamamlanmış bir acıdan bahseder. İnşallah şifa olmuştur. Ee, bu okumamız da böyleydi. Ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.